İlk mücadelesi, üçüncü haftanın ilk mücadelesi. Sanhok haritasında açılışı yapıyoruz. Her zaman olduğu gibi Pro kadrosunda Biske ile birlikte Loxi'nin üzerine gitmek istiyor Virtus Pro. Loxy de şu anda pencerede pozisyonunu almıştı. İlk çıkan isme doğru Loxi'den muazzam bir atış.
Oo.
Biske yerde üçe üç. Oyunda eşitlik var. Loxy merdivenden çıkan diğer oyunculara doğru da prefire atışlarını göndermeye devam ediyor. Arka taraftan Ezel takım arkadaşını korurken Loxy de yeniden pencerenin dışarısına attı kendisini. üç isim sıra sıra karşısına çıkabilir. Eş zamanlı bir oyunla muhtemelen çıkacaklar Loxi'nin karşısına.
Penceresi özlemişsin he.
Chest arada iki gün
Özlemişsin, bir nefes al, kendine gel.
iki gün arada tatil verdik. Şu anda üçüncü haftada P M S L heyecanı iyice artmış durumda.
Vay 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 vay. Acayipsin. Bu arada Lewis'i yere çekti orada Zwolf ve sonrasında skor garantisi de geldi.
Ospik de gitti.
Tospi'yi de yere çekti Zwolf. İki takımımız İstanbul Wildcats Next Rüya ve Black Espor orada savaştalar ve e, İstanbul Wildcats Next Rüya şu anda Black'e büyük bir hasar verdi diyecektim.
Ooo, Sylas!
Sylas hem I C'yi hem Biçki'yi.
Sylas Malo'yu altta savunma yapmaya çalışıyor ama Ezel de Malo'yu yakaladı. Şimdi üst kata doğru. dört kişilik bir hücum var. Dikkatli olmamız lazım. Garantileri vermeyelim. Koa üç ismimizi birden yakaladı ama Loxy aldı takası.
Aman aman ama.
Yeniden hayata döneceğiz Virtus Pro. Düşürünce Menyak'ı Guild oyuncuları da tabii ki hücuma başladı. Agresif bir şekilde Zeus Espor'un yanına doğru geliyorlar. üç oyuncunun da elinde D B S var. İyi bir savunmaya ihtiyacımız var. Darkin iyi savunmayı başlattı. İlk oyuncuyu yakaladı. Eren de skor garantisini aldı. Evin içerisine giren ikinci isim de yakalanıyor. Zeus Espor. Çok iyi bir savunma örneği. Wagner tek başına kaldı. O tarafa doğru bombayı da pişiriyoruz. Son isim de bitiriliyor. Dışarıdan Team Spirit mermileri.
Yani S iki G dört oyuncu, Regnum Carya Bra üç oyuncu, İstanbul Wildcats Next Rüya dört oyuncu.
yedide beş.
Ee, yani hem yedide son yedi takımın beşi biziz hem de e, en iddialı, en e, yani iki takımımız dört oyuncu, bir takımımız üç oyuncu. Çok iyi bir tablo.
Storm az önce kalktı ayağa. Ezel'i düşürdü. Takım arkadaşı Yekta da orada. Şimdi Loxy dışarıya doğru çıktı. Loxy'ye doğru Storm'dan güzel bir bomba olabilir.
Oh.
İki kere sekti. Loxy'ye çok ciddi bir hasar çıkartmadı. Storm'un göndermiş olduğu bomba, bir bomba denemesi daha vardı. Loxy hemen kayanın arkasını terk etti. Elinde D B S'i var. Futkaos oyuncularının yanına doğru yaklaşıyordu ama alt tarafta gönderilen mermiler bir anda Loxy de kendisini yerde buldu. Arkadan hatta İstanbul Wildcats Nexua'nın göndermiş olduğu mermiler Loxy'yi yere çekti. Wild tek başına ağacın arkasında, artık alan dışarısında ve Futkaos oyuncuları o bölgeye doğru bakmaya devam ederken Frozen da yaklaşıyor. Yanıcısını çekti eline. Futkaos'a bir yanıcı sürprizi geliyor. Üst kattaki oyuncular bu yanıcıdan etkilenmiş durumda. Bu arada Regnum Carya Bra kadrosunun da elendiği haberi bizlerle. Storm Tamamen bitirildi. Yektan'ın da üzerine doğru gidiyor. Frozen eski takım arkadaşı. Yekma potansiyeli açısından S iki G oldukça iyi bir pozisyonda gözüküyor. Twisted Minds aracın içerisinde hareketlendiler. İstanbul Wildcats Next'e gidiyorlar ama sert kayaya çarptılar. Haydi Frozen, çok az canı var.
Oo, işte bu, işte bu, işte bu.
Haydi Frozen. Arka taraftan Hamsici dahil oldu savaşa. Frozen'ı yakaladılar. S iki G de yedinci skor puanını almış oldu böylelikle. Robs'u bitiren isim Swain. Twisted Minds ekibinde son kalan isim Dorin. Haydi Dorin ve Matik ikilisi de yakalansın. Aradan çıkartalım takımları. Artık Matik'in pozisyonu biliniyor. Bütün dikkatimiz Matik üzerinde. Hamsici girdi evin içerisine. Son iki K'sıyla Matik'i yakaladı.
Güle güle Matik.
Team Spirit mücadeleden ayrıldı. Son iki takım
Geçen hafta yeterince kazanmıştınız.
S iki G ve Twisted Minds oyun sonunda pozisyon artık üçe bir. üçe bir Dorin'in pozisyonu biliniyor ve üçüncü haftaya P M S L'de umuyoruz ki galibiyetle başlıyoruz.
İşte bu.
Dorin'in pozisyonu biliniyor demiştik. Marso mermileri gönderdi. Dorin kendisini alana bıraktı ama S iki G galibiyetine engel olamadı.
Arkiler, shooting range'ler ciddi problem olacak. Uçağımız şöyle ki
Yerden muhtemelen Loxi'yi de kaldırma şansına sahip olacaktır Regnum Carya Bra. İkinci haftanın Flash ekibi Team Spirit'e karşı avantajlı umarım başlarız diyeceğimiz savaşta iki takım oyuncusu daha geldi buraya. Hem Nomi hem de Effect ama Sylas üst katta. Sylas'ı unuttular. Sylas ilk ismi yere çekti, kendisini aşağı tarafa doğru bırakacak. Effect çok az canı kalmıştı. Onu yakalayan isim Ezel oldu. Üst kata doğru skor garantilerini alabilmek adına Sylas yeniden çıkıyor. Tırmanmaya devam ediyor Regnum Carya Bra.
yetmiş yediye oranla biraz daha zor duruma sokmuştu. Oradaki split bakalım yetmiş yedinin başını artabilir mi? Çünkü ikiye iki duruyorlar. Yani iki oyuncuları Virtus Pro'nun e, tarafında kontrolde. İki oyuncuları Regnum Carya Bra tarafında. Bu arada Hamsici bagisine atladı. Ra! Aa!
Onlar lobiye dönerken S iki G galibiyet için alan içerisinde yürümeye devam ediyor. yetmiş yedi geldi demiştik Regnum Carya Bra'nın yanına. Maalesef Sylas'ı orada yere çektiler. Loxy ve Ezel karşısında. Haydi yakalayalım Magnum'u. İşte böyle Loxy yakaladı Magnum'u. Aldı da garantiyi Regnum Carya Bra kadrosu.
Oh! Oh!
yetmiş yediye bir darbe ama Ezel açıkta. Shifu Ezel'i yakaladı. Loxy tek başına kaldı. Orada skor garantilerini bir bir Shifu toplamak istiyor. Çok kritik bir düşürme. yetmiş yedi kadrosundan çıkarttı Zadira. Onun da üzerinde bir miktar hasar var.
Bravo.
Şimdi yakın mesafede Loxy, Hamsici ikilisi karşı karşıya kaldılar. Loxy Hamsici yakaladı. Calse hemen arkasında Loxy ikiye de döndü. Birebir pozisyon Loxy.
Ay.
O son ismi de yakaladı Loxy. bir ve üç S iki G'yi eledi.
Acayip.
Shifu'nun pozisyonu çok kritikti. Rauf'u yakaladı. Şimdi pozisyon ikiye bir. Oyuncu avantajı yeniden yetmiş yedi kadrosunda Zadira. Grozası ile içeri tarafa doğru prefire atışlarını gönderirken mermisi bitti. Snovix dışarıya doğru çıkıp zorlar mı dedim ama arkadaki Shifu'yu unutmamak gerekli. Bu arada yakın mesafede Snovix D B S ile Zadira'yı yakaladı. Pozisyon yeniden birebir. Snovix galibiyeti takımına getirmek istiyor. Shifu koşusuna başladı. İki oyuncunun da canı çok az.
dokuzuncu alanda tek bir kulübenin etrafında galibiyet mücadelesi Nigma Galaxy mi yoksa yetmiş yedi mi galibiyeti alacak? Shifu yakaladı, son ismi.
E, takımlar ulaşabilir.
Bu kez belki biraz kuzeydoğu. Hani Yasnaya'ya da gidilir ama
Ne kadar do- doğru. Ki en çok puana ihtiyacı olan
yakın savaş var. Lucas İstanbul Wildcats Nexia Nigma Galaxy karşısında Narvalov İlk ismi düşürdü. Wolf düşürülen isim ama takas var. Frozen takası aldı. O da Narvalov'u yere çekti. Kane skor garantisini alıyor. Redox pompalısıyla yakın mesafede Kane'i bitirdi. Arka arkaya oyuncularımızın düştüğü haberleri geliyor. Frozen tek kaldı. Redox'un garantisini aldı Frozen. Takımına iki skor puanı kazandırmış olsa bile Frozen maalesef İstanbul Wildcats Nexu'ya on altıncı olarak mücadeleden ayrılırken Power ekibi de yaklaşıyor buraya ama Nigma Galaxy Power'dan Alhaji'yi düşürdü.
Maloy'un indirdiği Sylas'ı takım arkadaşı Ice'i bitirmeyi başardı. Burada bir de bomba attılar Loxy'nin üzerine. Aman aman kötü bastı. Kötü bastı Virtus Pro. Regnum Carya'nın çok dikkatli olması lazım. Bravo Wild, bravo Luxy.
Oo!
Bravo Wild, bravo Luxy.
Haydi Loxy şimdi aldı garantiyi. Dışarıda bir isim daha var. Ezel. Canı çok az. Virtus Pro on dördüncü olarak iki skorla ayrılıyor.
İşte bu.
Aray'ın hemen doğusunda kaldı. Alan içerisine doğru şimdi S iki G kadrosuna doğru hareketlenmeler var. Kalse'nin aracına orada çarpıldı. ikiye bir pozisyon. Calse yakın mesafede ilk oyuncuyu indirdi ama boş takası aldı.
Bravo Kalse ama maalesef.
Dışarıdan destek gelecektir bu bölgeye. Bombalar gönderilmeye başlandı. Heroic'te üç isim var. Marso canı az, dikkatli olması lazım. Boş Kalse'nin skor garantisini takımına kazandırdı.
Aman dikkat.
Atladı aracından, hasar almadı. Birebir pozisyonda. Kesin önünde indi ama arkada takım arkadaşları onun mermi göndermesini beklemeden yakaladılar Kevin'i. Heroic mücadeleden ayrıldı. Haydi Tospik iki ismi birden yakaladı.
Tospik sen busun be. Sen busun be Tospik.
Haydi Tospik al garantileri de. Şu anda Matik aracıyla birlikte dönmeye devam ediyor.
Aman.
Tospik'in önünde indi aracından.
Aman.
Tospik üçü de buldu.
Tospik sen ne yapıyorsun?
Haydi Tospik.
Tospik.
Arkalarda Nomi tek başına. Tospik dört geliyor. dört geliyor. dört geldi. Tospik aldı skorları.
Nasıl ya?
Team Spirit'in sonunu getirdi.
Tospik ne yaptın? Tospik Kupsu da indirdi Furia.
Oo. Arka arkaya bombalar Twisted Minds kadrosunun beli bir miktar bükülmüş durumda. Lord'u da yere çektiler. Dorin tek başına. İşi zor. Bir bomba daha gönderdi Furia o bölgeye doğru.
Of.
Lord'un garantisini aldı. Bütün isimleri bitirdi hatta Furia tek başına Twisted Minds'ı lobiye yolladı. Tospik de kuzeyde, Power hem Black alan dışı ama.
Evet işte. Şimdi ah
Olmadı, olmadı. Black Espor üç skorla bir üçüncülük çıkartıyor.
sekiz puan.
sekiz puan ilk değil pardon ikinci Erangel haritasında Black Espor'dan bugün içerisinde topladığı ilk puanlar oldu Black Espor'un, onu da söyleyelim. Şimdi artık rahat bir şekilde alana girmeye çalışan Power kadrosunu Brute Force yakalayacaktır diye tahmin ediyorum. Satan Prepot'u düşürdü ama yardım paketi arkasında kaldığı için Prepot garantisi alınamıyor. yirmi sekiz metre daha alana koşması gerekecek Satan'ın açı.
Biraz isabet de aldı orada.
Yok. Yani bir daha çıktığı anda yakalanır.
Ay. Yok.
Şimdi kendisini alana bıraktı ve
Evet.
E, o dörtlüden memnundur belki Regnum Carya Bra. Hani bilemezsin onu. Sonuçta oyun stratejileri neyi gösteriyorsa ona göre hareket eder her takım.
Tabii ki, tabii ki. Wosh'u görüyoruz.
Bunu Yıldızlar Ligi'nde de yaptılar. Primorsk'a gidip Primorsk'tan bu tarafa bu şekil geçmeyi. Burada da yaptılar. Bakalım yani finalde ne olacak?
Oo, bir rakibini daha düşürdü Zwolf.
Zvof.
İkinci skorumuza yakınız. Swain'e doğru gelen bir el bombası var. Sol tarafa doğru gönderdi. Swain elinde bir pompalı görüyorum. Yan tarafa doğru çıktı, rakibine gönderecekti ama Kevin Swain'i yakalayan taraf oldu.
O yakalandı.
Ve Zwolf artık tek başına, zaten oyun başında iki oyuncularını kaybetmişlerdi. Ve bakalım Zwolf buradan üçe bir bir pozisyon oynayabilecek mi? Kevin üzerine gidiyor.
Yeni alanda Sosnovka'nın güneybatısına doğru gönderdi.
Yakın bomba. Yakın bomba geldi bu arada. Killfeed'den görebildiğimiz kadarıyla yetmiş yedi ile de S iki G arasında bir yakınlaşma söz konusuydu. Zwolf geldi ama.
Kurtardılar.
Evet.
E, bence yani Footchaos oyunu nereden açacak inan. Yani haritayı görmeme rağmen
İnşallah ters rotasyonla kuzeye çıkılır. Ve gidiyorlar bu arada.
çözemedim yani.
Brute Force'a çok yaklaşmışlardı. Dokunma yerdeydi. Falconist de yere çekiliyor. Kalan iki oyuncu Neos'un üzerine doğru gitmeye çalıştı. Neos bir kişiyi daha düşürdü. İnanılmaz. Yekta tek başına kaldı. Yok artık Neos.
Basması lazım. Ama Storm'un tam sırtına geçmesi gerekiyor Yekta'nın diyecektim. Geldiler hemen.
Geldiler. Onun da üzerine gidecekler ve Yekta'yı da buluyorlar.
Açacağız oyunu sanırım.
Yani biraz mecbur kaldık gibi de bir durum söz konusu olabilir.
Bir bomba, ah bir fazla sekti.
Bir, bir tane fazla sekti, aynen öyle ama çok yakın düştü bu, bakalım düşürebilecek mi?
Gördü, çok iyi.
İlk rakiplerini düşürüyorlar. Vosh tek başına kalmıştı.
Çok iyi yakaladı.
Vosh'un da üzerine gidiyorlar. Loxy yerde ama.
Ses açmaması lazım.
Karşı tarafta biraz sayı avantajının olduğunu farkındalar.
Oo, canı yarı indi efektif.
Skorları almaya aynı zamanda sıralama puanı.
Ragnar çok büyük akıllılık yaptı. Çok büyük.
Yukarıya çıktı, çatıya çıktı. Şu anda Virtus Pro oyuncuları darlamaya çalışıyorlar. Koa yerde.
Oo, Icy'ye bak nasıl geliyor.
Icy çok açıktaydı ama.
Oo, kurum atışına bak Maloy.
Maloy belki de pozisyonu kurtaran isim olacak Maloy. İçeriye girmeye çalışıyorlar. Nomi skor garantisi aldı. Efekt yerde. Ortalık çok karıştı. Ama Virtus Pro iki oyuncusuyla beraber hayattalar.
Virtus Pro yani sabah kahvaltısında yürek yenmiş.
Oo, Icy'den müthiş bomba. Efekt'in canı bir, Nomi yerde. Orayı red zone'a çevirdiler ve son bombalardan sonra oyun alanı hasarıyla beraber <laughs>
Allah ya Rabbim. Allah ya Rabbim, bir soru soruyorum, bir tane kelimeyle cevap veriyor. On cümle koruyorum, bir tane kelimeyle evet abi diyor. Tamam evet abi işte yani ama
Açmış durumdalar. Frozen yere çekildi. Kim tarafından yere çekildi diye bakıyorum. Biske tarafından yere çekilmiş. İstanbul Wildcats Nexia oyuncuları Footchaos'un üzerine oldukça yaklaştı artık. Aralarında sadece bir ya da iki tane bina kalmıştı.
dışarıdan müdahaleler geliyor.
Dışarıdan müdahaleler geliyor senin de söylediğin gibi. Yektay yere çekildi. Koa o skorun garantisini alan isim. Yani Tony, İki takımın arasındaki bu savaştan en karlı çıkan taraf Virtus Pro oldu.
Net, net bir şekilde. Bir de alan avantajları da var. Alan içerisinden sıkıyor şu anda Virtus Pro. Yani
Yani I C içeride ama çok rahat I C'ye katılabilecek noktadalar.
evet, yani şu an burayı iki taraftan birisi galibiyetle bitirse bile iki oyuncu zaten kaldı. Alana girmeye çalışırken Virtus Pro'ya yem olma ihtimalimiz çok yüksek.
Evet, doğru mermiler göndermeye devam ediyor ama Kane de bir miktar açıkta kalmıştı ama oraya gelen isimler var. Dokuma kim tarafından düşürüldü? Bir kez daha Virtus Pro oyuncuları tarafından düşürülmüştü. En son gelenler var bu bölgeye. Falconist hala kaldıramadılar. Yanıcılarla beraber skor garantisini almaya çalışıyorlar. Koa yanıcının hemen arka tarafında, yan tarafında bulunuyor.
Ezel çok kritik yerde. Ezel burayı bir hafif dürtüklese buradaki savaş uzamaz.
Ragnar sisler içerisinde. Lewis bu bölgeye doğru yaklaşmaya çalıştı. Lewis gelmiş buraya. Black Esports bu savaşa dahil olmaya karar vermiş.
Aferin.
Gayet iyi seçimler.
Bak bak Rekbra'da diğer tarafı dürtüklüyor.
Lewis dört skora kadar çıktı.
Rekbra'da diğer tarafı dürtükledi.
İşte böyle, işte böyle.
Dediğim senaryoya geldi çok şükür.
Süper, süper. Böyle bir bakalım kim kazanacak? Loxy yere çekildi Lewis tarafından.
Lewis Loxi'yi yakaladı.
Lewis'in eli bayağı sıcak. beş skorda alt bölgeye doğru Sylas'ın üzerine doğru gitmeye çalışıyorlar. Kırcalı Sylas hasar vermeye çalışıyordu. Tosbik yere çekildi. Hemen takas geldi bu bölgede.
Kas var.
ikiye ikiye kadar geldi durum. Tosbik yerde, Lewis yerde. Regnum Carya burada da iki oyuncu yerde. Ezel. Bakalım neler yapabilecek. O da drop almış. üç seviye kaskı yeleği var. Kırcalı reload'unu attı.
Sylas'ın skorunu aldı.
Oyuncular kaldırılamayacaktır diye düşünüyorum.
Ezel düşerse çok açıkta.
İki tarafın da haberi var. Ezel'in üzerine bomba gelmişti. Ezel gitti.
Oo düştü ama.
İlk rakibini yakaladı ama düştü. Durum bire bire kadar geliyor. Wild mı kazanacak yoksa Poser mı kazanacak?
Avantaj Poser'da ama bu iyi atamadı bombayı.
Bombayı atamadı. S on iki K ile beraber yukarıya doğru çıkmaya çalışıyor. Bakalım burayı kim kazanacak? Wild mı, Poser mı? Poser'ın avantajı vardı S on iki K ile beraber. Wild geldi bu bölgeye. Galibiyeti çıkartmayı başarıyor. Kobra'dan girişini yapan uçak Puerto Operasyon'un tam üzerinden çıkışını yapacak. Bütün Türk takımlarına bir kez daha başarılar dileyelim ve de söylediğin gibi Wild yerde, Loxy ve Ezel ikilisi ev içerisindeydi. O bölgeye doğru bomba denemeleri var. Footchaos etrafı çevreledi. Storm yerde.
Yani burada Futkaos yanlış oyun yaptı diyemem. Orada karşılıklı baygınları ve eksilmeleri gördükten sonra skor almaya geldiler ama hesaba katılmayan taraf dışarıdan bir başka müdahale.
Evet. Eş zamanlı, eş zamanlı bir oyun geliyor içeriye doğru. Falconist'in üzerine gittiler. Onu bitirmeyi başarıyorlar. Olduğu durumda olmak istemezdim.
Kapanış geliyor hocam. Kapanış geliyor hocam.
Fişi çekmeye çok yakınlar senin de söylediğin gibi. Frizer'e denemeleri vardı. Frizer'i bakalım yere çekebilecek mi?
Oo!
Çok ciddi hasarlar verdi.
Düşürdü.
Frizer'i yere çekmeyi başarıyor Kitsune.
Report birebir.
Prepot'la birebir kaldılar senin söylediğin gibi. Bu bölgeye bomba denemeleri olacak. Prepot bakalım başarılı olacak mı? Hayır, olmadı.
Yani iki oyuncusu da yerde. Prepot da takım arkadaşlarına gitmeye çalışacak ama Furya'yı bulamayacaklar.
Kalkacak, kalktı.
Kalk, kaldırmaya başardı Nomi'yi. Prepot bu bölgeye geliyor.
Düşürdü.
Kitsune'yi düşürmeye başarıyor. Orada bir tehdit daha var. Nomi tehdidi vardı ama Nomi son anda.
Aa!
Diye hatta boost'unu da fullledi. İleriye doğru oynamaya çalışacak. Kevin D B S ile beraber Ice'in üzerine gelmeye çalışıyor. Arka tarafta takım arkadaşı yakalandı.
Yakaladı.
Kevin artık tek başına Ice'in son mermileri gönderiyor. Bakalım burayı Heroic mi kazanacak? Virtus Pro mu kazanacak? Hala iki takım arasında bir satranç dönüyor Tony.
Kevin öyle bir işler yaptı ki burada ama herhalde dayanamayacak sonunda.
Bir can, bir can. O son mermi de geliyor ve Virtus Pro ortalama geçirdiği günü çok güzel kapatıyor.
Ee, ve genel sıralamada da işte sen demin dedin ya bu haftanın Navi'si, Team Spirit'i Virtus olur mu diye.
Wow! Hak etti ama. Hı hı. Olabilir mi?
Ben de dedim ki olursa Regnum Carya Bra olur. Onlar ilk sırada.
Evet, aradaki fark çok, eee, açık değil.
Değil.
Sonuçta bu hafta bir, bir günde oynamayacaklar. Bunu da, eee, es geçmemek lazım. Bu yüzden